Futbolcuların, teknik direktörlerin ya da bir futbol adamının bahis oynaması yasal değil. Futbol için bir etken kabul gördükleri için FIFA tarafından futbolun içindeki insanların bahis oynamasına izin verilmiyor. Ancak bunca yasağa rağmen son zamanlarda özellikle İtalya'da bir bahis tufanı var. Futbolcuların bahis oynadığı iddiaları sık sık konuşulur hale geldi. Hollanda'da yapılan bir araştırmaya göre her 10 futbolcudan biri kendi liglerindeki maçlara bahis oynuyor. Hatta söz konusu bu futbolcuların sadece %13'ü başkası adına oynuyor. Büyük bir çoğunluğu kendi adına açılan hesaplarla bahis oynuyorlar. İtalya'da bu tarz şike, bahis ve hakem ayarlama işleri çok yaygın. Defalarca böyle davalar oldu ve kulüplerin tarihini etkileyen cezalar verildi ama hala durmak bilmiyorlar. Son patlak veren hadisede birçok İtalyan futbolcunun yasa dışı bahis oynadığı iddialarıydı. Bu iddialar başta İtalya olmak üzere Avrupa basınında yazılıp çizilirken ben de bununla alakalı bir video hazırlamak istedim. Tabi sadece son zamanlarda çıkanlara değil, bahis olaylarından ceza alan tüm oyunculara bakacağız. Bu tarz futbol içeriklerini seviyorsanız 150 bin abone olmadan hemen önce aramıza katılabilir, destek vermek için de videoyu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Torun sevecek yaşa kadar futbol oynadığı için hep yaşlı haliyle akıllarımızda kalan ve bundan dolayı olsa gerek bu tarz işlere bulaşmasına pek de ihtimal vermediğimiz Buffon'la başlıyoruz. Evet, şaşırtıcı ama Buffon İtalya'daki bahis olaylarının başını çekenlerden biri. Futbolculara bahis oynamanın yasaklanmasından önce Juventus maçları da dahil olmak üzere birçok maça bahis oynadığını itiraf etmişti. Sonrasında ise toplamda 1,5 milyon euroluk bahis oynadığı ortaya çıkmıştı. 2005 yılında gelen bu itirafın ardından Dünya Kupası şampiyonu olacakları 2006 Dünya Kupası'na bile katılamayacaktı. Futboldan men cezası alması gündemdeydi. Tabi o günlerde ceza almadı ama kumardan da bıkmadı. Bu defa da poker oynamaya başlamıştı. Bu arada 2005 yılından önce böyle bir yasak olmadığı için futbolcular kendi maçlarına bile bahis oynayabiliyordu. Tahmin etmesi de çok da zor değil. Sergen Yalçın da bir zamanlar kendi maçına bahis oynamış futbolculardan biri. Deplasmandaki Chelsea maçında 5000 sterlin oynayıp 35.000 sterlin kazanmış. Böyle bir iddia var. Tabi o zamanlar herhangi bir yasak yoktu ama yine de futbolcuların kendi maçına bahis oynamaları etik görülmüyordu. Hatta Hürriyet gazetesinin 2003 yılında attığı bir haber başlığı şu anda ekranlarınızda. Sergen Yalçın'ın yaptığı ahlaki mi? Ülkemizdeki bir ceza alma örneğiyle devam edelim. 2019 yazında Trabzonspor'a transfer olan Daniel Sturridge'in Türkiye macerası pek de uzun sürmedi. Uzun sürmeme nedeni ise Sturridge'in bahis oynadığı için ceza almasıydı. 2018 yılında Sevilla'ya transfer olabileceğine dair içeriden bilgi verdiği için bahis kurallarını ihlal ettiği ortaya çıktı. Tabi Sevilla'ya transfer olmamıştı ama futbolcuların bahise konu olan durumlarda bilgi vermesi bile yasak. 150 bin sterlin para cezası alırken futboldan 4 ay men edilmişti. Trabzon şehrinden ayrılmasının ardından 18 ay hiç futbol oynamadı. Daha sonra Avustralya takımlarından Perth Glory'de emekli oldu.
Biraz da İngiltere'ye bakalım. Geçtiğimiz yıl Premier Ligi 9. sırada tamamlayan Brentford'un en önemli silahı şüphesiz Ivan Toney'di. İngiliz santrafor 33 maçta 20 gol 4 asist gibi inanılmaz bir patlama yapmışken bahis oynadığı iddiaları ortaya atıldı. Yapılan soruşturma sonucundaysa bu iddialar kanıtlandı. Bu oyuncu da itiraf edince 8 ay ceza verildi. Bu ceza Mayıs ayında verilmişti ve önümüzdeki Ocak ayında sona erecek. Uzun zamandır futbol oynamıyor olmasına rağmen İngiliz basınına göre birçok talibi bulunuyor. Chelsea ve Arsenal gibi santrafora ihtiyacı olan bazı Premier Lig takımlarının 60-70 milyon sterlini gözden çıkardığı söylentileri dolanıyor. Kariyerinin zirvesindeyken böyle saçma sapan işlere bulaşmasaydı belki de bu yaz bu takımlardan birine imza atmış olacaktı. Hatta belki de Premier Lig gol krallığında Ivan Toney ismini okuyor olacaktık. Tabii hiçbir şey için geç değil. Bunu hala yapabilir. İngiltere'den bir diğer örnekle devam edelim. West Ham'ın orta sahası Lucas Paqueta'dan bahsedeceğiz. Aslında onun için sadece bir iddia var ve muhtemelen o da tıpkı İtalyanlar gibi bir soruşturmadan geçecek. Brezilyalı oyuncunun kendisine sarı kart görme üzerine bahis oynadığı ileri sürülmüştü. Hatta yaz transfer döneminde Manchester City Kevin De Bruyne varis olarak onu transfer edecekti ama bahis iddiaları patlak verince riske girmek istemediler. Şu an herhangi bir cezası ya da kanıtlanmış bir suçu yok. Futbol hayatına tam gaz devam ediyor. İtalyanlara tekrar dönecek olursak sizi biraz daha eskilere götürmek istiyorum. 1980 yılında patlak veren Milan ve Lazio gibi kulüplerin küme düşmesine kadar uzanan bir bahis skandalından bahsedeceğiz. Massimo Cruciani ve Alvaro Trinca isimli iki İtalyan iş adamı kariyerinin sonuna gelmiş yaşlı futbolculara para teklif ederek bahis oynatıyordu. Böylece maçları istediği şekilde sonuçlandırabiliyordu ve tabi para kazanıyordu. Yani Totonero skandalını hem bir şike skandalı hem de bir bahis skandalı olarak adlandırabiliriz. Zaten bu skandalı daha önce anlatmıştım. Tabi daha sonrasında polis bu olayları ortaya çıkarmayı ve suçluları tespit etmeyi başarmıştı. Milan Başkanı Felice Colombo ömür boyu futboldan men edilirken Milan ve Lazio küme düşürülmüştü. Toplamda 20 futbolcu 3 ay ile 6 yıl arasında değişecek şekilde futboldan uzaklaştırıldılar. O yıl küme düşürülen Milan'ın ise şampiyon olması için 8 yıl beklemesi gerekecekti. Kolay kolay toparlanamadılar. Yine İtalya'da patlak veren ve birçok takımdan birçok futbolcunun karıştığı bir şike iddiasıyla devam ediyor ve 2012 yılına gidiyoruz. Totonero ve 2006 yılında Juventus'un küme düşürüldüğü skandallara göre çok daha az bilinen bir skandaldır kendileri. Mauro Bressan, Stefano Bettarini ve Cristiano Doni başta olmak üzere bu skandalda 9 futbolcu ya da futbol adamının bahis oynadığı ortaya çıkmıştı. Hatta oynadıkları bahis tutabilsin diye bazı futbolcuların doping yaptığı söylentileri bile vardı. O yıl Serie B'den Serie A'ya yükselmeyi başaran Atalanta ve Siena'nın haklarının elinden alınma ihtimali bile konuşuldu ancak sonrasında bu haklarına dokunulmadı. Atalanta 6 puanı silinmiş bir şekilde Serie A'ya başlarken Siena'ya para cezası dışında hiçbir yaptırım uygulanmadı.
Videomuzu benim bu videoyu hazırlama, sizin de izleme nedeninizle bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz birkaç haftadan beri İtalyan futbolu futbolcuların yasa dışı bahis oynadığı iddialarıyla çalkalanıyor. Biz belki birkaç tanesini biliyor ve takip ediyoruz ama ismini pek de duymadığımız 50'ye yakın futbolcu yasa dışı bahis oynamış. Bu olaylar ilk olarak Juventus'un genç yeteneği Fagioli ile birlikte patlak vermişti. Fagioli'nin bahis oynadığı ortaya çıkınca pek de diretmeden itiraf etti ve 7 ay ceza ile kurtuldu. Yaklaşık 2,7 milyon euro borcu olduğunu, alacaklılarının kendisini tehdit ettiğini ve bu yüzden bahise başladığını söylüyor. Ayrıca itiraflarında kendisini bahis oynamaya başlatan kişinin Sandro Tonali olduğunu söylemişti. Tonali ise Zaniolo ile birlikte soruşturma için çağrıldığında herhangi bir şekilde bahis oynadığını kabul etmiyordu. Poker ve blackjack oynadıklarını söylüyorlardı ama daha sonrasında itiraf etti ve kumar bağımlılığı için yardım almayı kabul etti. Normalde çok daha uzun süreli cezalar veriliyor fakat itiraf ettikleri ve yardımı kabul ettikleri için daha kısa bir ceza alacaklardır. Bonservisi Galatasaray'da bulunan Zaniolo için de sadece bahis oynamak değil, yasa dışı bahis çetesi yönetmekten yargılanıyordu. Tabletine ve telefonuna el konulmuştu ama şu ana kadar herhangi bir kanıt bulunamadı. Zaniolo temiz görünüyor. Erden Timur da Zaniolo'nun menajeriyle konuştuğunu ve böyle bir şey oynamadığını söylemişti. Fagioli ve Tonali cezalarını çekecekler. Ama sizin bu videoyu izlediğiniz tarihte Zaniolo hakkında net bir karar yok. Zaniolo temiz diyoruz ama biliyorsunuz şu anda Aston Villa'da satın alma opsiyonunu kiralık bir şekilde oynuyor. Bu iddiaların ardından Aston Villa bonservisini almaya yanaşır mı bilemiyoruz. Söz konusu bu dava opsiyonun kullanılıp kullanılmayacağına karar verilmesi gereken tarihe kadar devam ederse bu riski almak istemeyebilirler. Ama dava sonuçlanır ve aklanırsa zaten hiçbir sorun kalmaz. Orada devreye Zaniolo'nun performansı girecek. Tekrar bu 3 futbolcuya dönecek olursak 3 futbolcu dışında aynı soruşturmada bahis oynadığı ortaya çıkan diğer futbolculara bakalım. Bunlardan bir tanesi Roma forması giyen Zalewski. 22 yaşındaki oyuncu Salernitana maçında sarı kart göreceğine bahis oynadı ve pek de gerekli olmayan bir pozisyonda sarı kart gördü. Bu pozisyon biraz şüpheli olduğu için oyuncunun bahis oynadığı iddiaları dolanıyor. Henüz net bir şey yok ama o da soruşturuluyor. Lazio'dan Luis Alberto, Inter'dan Barella ve Bastoni, Sassuolo'dan Berardi gibi tanıdık isimler de soruşturma kapsamında bulunuyor. Bunca bahis haberini ilk ortaya atan Fabrizio Corona isimli İtalyan bir muhabirdi. Bu yüzden haberine çok güvenilmesi de normal ama bazı yanlış haberleri de var. Örneğin Stefan El Shaarawy, Federico Gatti ve Nicola Caselli'nin bahis oynadığını iddia etmişti ama Torino savcısı bu haberleri yalanladı. Evet, listemizi tamamladık. Bahisten dolayı başı yanan bazı futbolcular bu şekildeydi. Siz son zamanlarda patlak veren olaylar başta olmak üzere futbolcuların bahis oynamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım bugünkü videomuzu bilgilendirici bulmuşsunuzdur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler diliyorum.